Bugün Roblox'taki en popüler oyunlarından bir tanesi top fırlatma oyununu oynuyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar gördüğünüz gibi iki nasıl oynanır diyor arkadaşlar. Neyse oyunumuza başlayalım. Allah ne oldu la? Sallandık. Her neyse arkadaşlar, top fırlatacağız galiba arkadaşlar birbirlerimize. Nereden geliyor oyuna? Arkadaşlar bu ne la? Elimizde bıçak var. Tamamdır arkadaşlar. Şöyle bu neymiş? Top fırlatacağız galiba ama arkadaşlar top yok ki. Aa, burada bir spin varmış arkadaşlar. Spin 0 diyor. Oğlum normalde her oyunlarda spin 1 yazıyordu. <laughs> Bunda niye yazmıyor? Neyse arkadaşlar. Açılış mı? Yaşıyor 2. Suçunda 12. Çalışıyor 10. Arkadaşlar bu arada Amreste Simulator'un 12. bölümünü çektik. Ve süper bir bölüm oldu arkadaşlar. Herkesi yenmiştik. Yetenek. İki takım. Hangisini seçsek la? Şunu seçtim. Klasik. Klasiği seçtim lay. Neyse takım olsak ya. Keşke. Bunlar hep... Ulan bunlar çok güçlü la. Korsan falan var burada arkadaşlar. Allah, bunlar bizi tekler la. Neyse arkadaşlar ne yapacağız şimdi? Aha. La bunlar bize top mu var? Aa, ne oldu la? Tamamdır arkadaşlar, sanırım top fırlatacak birisi bize galiba. Aha birisi gitti. Eylül diye birisi öldü arkadaşlar. Oğlum Eylül diye bir isim mi oldu? Biz Eylül ayındayız. Aha top geliyor la. La top geliyor. Neyse arkadaşlar. La oğlum top. La top bize. La benim peşimde. La run. Dürürürü. Allah top bende. La. Hay senin yapacağın iş. <laughs> Oğlum ya topu kim bana koydu la? Topu bana kim koydu? Öldüreyim mi la seni? Kim koydu bana? Valla üstünde ters takla denerim la. La üstünde ters takla denememi istiyorsan kim koydu bana o topu? Abi ben koymadım vallahi billahi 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 billahi. Şimdi gösteririm ben sana. Aa, vallahi adamı ezdim vallahi. Neyse bir daha yapalım. Hop. Aa, kafamın üstüne neden düşüyorsun be herif? Bir daha yapacağım. <laughs> Adamı sinir ettim vallahi. Kafasına ters takla. Allah, bunlar birbirlerine top mu fırlatıyor? Arkadaşlar futbol oynuyorlar sanki. Abi birisi de... Ne oluyor la? La artık birisi gitsin. Aha top. La toplar. La toplar uçuyor la. Neyse arkadaşlar, toplar neden uçuyor? La bu ne? Neyse arkadaşlar. Vallahi top açılış. Aha birisi gitti. Aha iki kişi kaldılar la. Haydi kardeş haydi. Artık ikiniz birbirinizi ya biriniz <laughs> yenin artık la kardeş. Bekliyoruz burada sabahtan beri la. Vallahi ne biçim bir şey bu. Neyse. Allah! La oğlum birbirlerine kazanmış. Neyse arkadaşlar.
Tamamdır, klasik diyeceğiz gene. Verdim oyumu. La bu ne yapıyor la, dans ediyor bu. Sen niye dans ediyorsun kardeş? Neyse ben de mi dans etsem ya? Arkadaşlar Meçhu'da mı dans etsem? La yanlış şeye bastım la. Eylül. Neyse arkadaşlar. Başlasın. Allah, emoji kullanamıyoruz ki. La oğlum toplar geliyor. Top top top. Dikkat. Dikkat topu top topu top. Allah nerede bu? Allah top savaşı. La bana hiç bulaşmayın la. Bana hiç bulaşmayın kardeşim. La oraya gitmeyeyim. Aha birisi gitmiş. LOL diye birisi öldü arkadaş. Böyle yapacağız galiba arkadaşlar. Neyse. Aha top top yakınıma geliyor. Kaç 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 Meçhu kaç. Git canını kurtar. Şurada dur. Allah top orada. Ha, top onda. Allah Allah. İyi, kaç kaç kaç. Top. Allah bu ne ara öldürdü la bizi. Oğlum ya. Çok hızlı öldük. Allah bunlar çok pro arkadaşlar. Nasıl yaptı bunlar? Birbirlerine top fırlatıp <laughs> duruyorlar. Nasıl fırlatılıyor ben de öğreneceğim. Acaba Q mu? Aha birisi daha git. Oha. Oğlum bunlar beni nasıl öldürdü la? Bana top fırlatmalılar ki nasıl öldürdüler? Gıcıklık yapıyorlar işte. Nerede bu Q? Q'ya basarak mı yetenek? Hızlı mı koşuyoruz acaba, anlamadım. Aha para kazandık la, 60 TL'miz oldu. Dur. 60 dolarımız oldu. La hala spin 0 yazıyorlar. Dalga geçme. Neyse. Boşluğu F diyor arkadaşlar. Şuradan bir çıkalım ya. Close. 100 Robux. Neyse. Bu ne? Sen ne yapıyorsun? Hayırdır oğlum? Neyse E'ye basalım. Ne diyecek? Erişim Pro. La üstünde hareket deneyemez. Allah. La la. La can varmış Allah'tan burada. Bak can var burada kardeş. Neyse itemiyorlar beni. Ben çok itemiyorum. Allah 3 kişi kalmışlar la. A 4 kişi mi var? 3 kişi. Aha 2 kişi kaldı. La top çok yavaş arkadaşlar. Sanki ağır çekimde gidiyor. Ne oldu? Ne oldu? Oğlum hep bu ikisi kalıyor ya arkadaşlar. Galiba. Hızlanmaya başladı top. Top hızlandı. Top hızlandı. Hangisi ölecek? Ve hadi be artık. Tıkırr. Aha kız kazandı la. Kakuit kazandı. Om kazandı. Gene mi kazandı la? Neyse arkadaşlar. Aa bu 5 oldu. Bence de 2 takım yapalım la kardeş. Ben de 6 yaptım vallahi. 2 takım yapalım bence de arkadaşlar. 6 oldu. Sanırım 2 takım olacağız arkadaşlar. La oğlum Uvu yapmış la bu tipini arkadaşlar. Uvu. Aha. La biz.
Sanırım biz buyuz arkadaşlar. Eylül'le birlikteyiz. Eylül, Ekim, Kasım, Aralık. Neyse arkadaşlar. Allah top geliyordu. La top bana gel. La bana gelme. La bana gelme la. Hep ben ölüyorum la. La Popcat. Ben hangi oyuna girersem sen de o oyuna mı gireceksin? Parçalayayım mı seni? Oğlum top bize nasıl yapacağız acaba arkadaşlar? Allah boşluğa mı basacağız? Sanırım bununla basacağız arkadaşlar. Allah o da mı gitti? Eylül de mi gitti la? Neyse arkadaşlar. Şurayı bir kapatalım. LOL naber? Üstünde ters takla deneyeyim mi? Yok kardeşim deneme ne olur. <laughs> Kafasına atladım la çocuğun. Popcat la Popcat ne yapıyorsun ya? Allah'ım ya. Kedi evcil hayvan. LOL. Parçalayacağım seni. Allah'ım ya. Açılış 2 kişi kaldı. Allah. Ya 3 kişi kalmış galiba. Evet 3 kişi kalmış. Maviler 2 tane. Allah maviler kazanıyorlar. Ben biliyorum. La gıcık mavi. Ben bir de kırmızıydım arkadaşlar. Bu ne kadar prolarla. Bir daha 2 takım bence. La klasik yapmayın la. 2 takım kardeş. Ben bu sefer kazanacağım. Tamam 2 takım. 2 takım olacağız. 4 takımın kimse oyun vermiyor bu arada. Sanırım 4 takım da yeşil, sarı, mavi ve kırmızı oluyor. Bakın biz neyiz? Maviyiz. La oğlum ben niye karışığım la? Herkes kırmızı. Bu ne? Sanırım Allah. Ah böyle atılıyormuş arkadaşlar la. Böyle atılıyormuş. La oğlum sen. La oğlum aynı takımdayız la. Sen neyin kafasını yaşıyorsun? Allah çocuğu atıyordu. Heh, attım topu. Demek böyle atıyormuşuz topu arkadaşlar. Sonradan öğrendim la. Top bana gelsin bir arkadaşlar. Ben topu nasıl fırlatıyorum? Haydi bay bay. Topu. La topu oğlum ölmüyor ki kız. Allah oğlum ya. La ben topu F'ye bastım. Bu ne biçim bir şey ya. Neyse arkadaşlar. Biz mavi takımız. İnşallah kazanırız. Ekstra. Oynama süre ödüller. Şu 6 coins aldık. Bunları da birazdan alacağız galiba. Oha 30 dakika sonra free spin. Bu da 10 dakika sonra, bu da 54. 53. Neyse arkadaşlar. Oynama süreleri ödülleri işte. Kodları her oyunda arkadaşını davet et diyor. Belki arkadaşlar burada Deniz'i davet edebiliyoruz. Yani benim arkadaşım Deniz. Bunların hepsini davet edebiliyoruz yani arkadaşlar. Bu arada benim arkadaşım Deniz benimle bir aralar aynı okuldaydı ama o okuldan ayrıldığı için. Evet arkadaşlar pek görüşemiyoruz yani. Bak neydi o okulun ismi? Aha. Aha.
Ha maviler daha çok arkadaşlar. Ne olur la mavi kazansın. Yes be arkadaşlar, kazandık. Ama ben öldüm ya. Nasıl öldüm la ben? Neyse. Klasik yapmayayım. Ben klasik yapmayacağım. 4 takım kimse seçmiyor. 2 takım oldu. 4. Tamamdır. Acaba arkadaşlar galiba 4 takımda mavi, sarı, yeşil ve kırmızı oluyor. Aha savaş bu. La oraya geçmem ben. Neyse. Aha la birisi öldü. La oğlum ben kırmızıyım la, hayır la. Aha o da öldü. Bana mı geliyor top? Aha. La bana gelme. Bana hiç bulaşmayın kardeş. Vallahi hareket denerim size. Allah bana atacak bu kesin. Aha gitti la. La bana mı gelecek şimdi o pis top? Gıcık top, bomba galiba o. La la. Kavga Allah. La oğlum ben basmama rağmen ölüyorum ya. Böyle şey yoktur. Ben basmama rağmen ölüyorum yani. Pislikler Meyçu'nun yüzüne top atıyorlar. La dikkatli oynasanız da la topu. Topunuzu bacağınızı keseceğim he. Neyse nereden gidiliyordu bu? Close. Da bir kere bile kazanamadım. Neyse mavi takımda kazanmıştık en azından. Ama ölerek kazandık yani. Ortak, nadir, efsanevi. Neyse. Ne oluyor? Kavga çıktı. La oğlum onlar kazanacak la. Onlar 3 biz 2 ya. Her seferinde mavi kazanıyor. Açılış. La gitti bir tane. Aa, o da gidecek şimdi. La onlar 3 kişi. Biz 1 kişiyiz la. La ben her seferinde kırmızı olmak mı zorundayım? Ben bir mavi olacağım la ben. Aa gitti ya. Gıcık mavi. Gıcık mavi ya. Neyse yeniden iki takım seçeceğiz. La hayır la hayır la, klasik seçmeyin mi? La klasik seçmeyin ya. La neyin klasiğini yaşıyorsunuz? İki takımla. Klasik yazıyorlar bir de ya. Bu Popcat'te lan yazıyor. Sanırım Türk. Allah. Oğlum ya ben tek başıma yapamam. Allah bana top atarlar bunlar. Bir de benim yakınımda top var. Neyse ben kendimi hazırlayayım. Aha gitti. Bir tanesi gitti. Looney King gitti. La top gel. Allah bu da gitti la. Allah bana gelme lan, bana gelme. Yüzüme top atmayın la. Artık yeter la. Meçhul'un yüzüne top ata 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 bir hal olduk. La oğlum ben F'ye basıyorum lan. Ben nasıl ölüyorum? Her seferinde öldüm yani. Her seferinde. Her seferinde aynı şekilde öldüm. Bu ne gıcıklık ya. Ben niye ikide bir buraya geliyorum? Ben niye ikide bir buraya geliyorum? Neyse arkadaşlar. AFK. La Eylül.
Kanka zor yazmış. Ya, hakikaten la Popcat gerçekten çok zor la. Lan nasıl pro la? Ben F'ye basmama rağmen ölüyorum yani her seferinde. İnşallah ölürsünüz la. İnşallah bana top atan ölür la. Haydi la. Zaten ölmüştür kesin. Neyse arkadaşlar. Hangisiniz lan? Bana top atan hanginiz? Söyleyin la. Oha, bunların elinde neler neler varmış la. Siz nereden aldınız? Kesin Robux'ludur bir de arkadaş. Group Rewards diyor. Claim. Belki buradan aldılar. Bu ne ya? Aha, daha değişmemiş ama ya. Lan nereden aldınız siz? Bana da bir söyleyin la. Neyse şu ne? Aman. Hiçbir şey yok arkadaşlar. Vallahi kaç saattir. Nereden veriliyor arkadaşlar ben bilmiyorum vallahi. Sanırım spin yaptı bunlar arkadaşlar. <clears throat> Yo. Aa, spinde varmış bir tane. Ha, iki tane varmış. Belki ondan alıyorsunuz. Oha şu kızın. La onlar ne la arkadaş, bu ne? Tipe bak. Tablet yazıyor. Her seferinde aynı kişi öldürüyor değil mi beni? Gıcık. Neyse. Oyuncu sayısı sunucuda 12 yaşıyor. 3. 3 kişi mi yaşıyor şu an? Hakikaten ha, 3 kişi var galiba. Ama ben 2 kişiyi görüyorum. Aha. Vallahi 2 kişi kaldılar. La Rugar bilmem ne bilmem ne kazanmış arkadaşlar. İngiliz zaten hep İngilizler kazanıyor la. İki takım değil. La iki takım ne olur la. Ne olur ne olur. Heh, iki takım. İkisi de 4 oldu arkadaşlar. İnşallah iki takımdır arkadaşlar. Ha, iki takım herhalde arkadaşlar. La ben neden giremedim? Böyle bir haksızlık yoktur ya. Ben giremedim ya. Ben niye her seferinde oyuna giremiyorum? Bir şey söyleyeceğim. Ben niye her seferinde hiçbir oyuna giremiyorum? Böyle bir haksızlık yok. Ne kadar pro la bunlar. La reset çekecektim, çekemiyorum. Her oyunda reset yasaklı he. Bilgi. Asya de diyor. Bu ne? Ayarlar. Belki bu bir şey yapar. La bu arkadaş. Neyse. Neyse arkadaşlar böyle izleyelim şunları da. Oha bu ne? Oha öyle karakter mi olur? Tipe bak. Neyse. Ne oluyor? 3 kişi kalmışlar. Aa, 4 kişiymiş. La oğlum top oynamaca mı oynuyorsunuz la? La bir de takımda değilmiş la. Saçma sapan. Beni oyuna almadılar gerizekalılar. Neyse. Aha gitti la. Çocuk gitti.
Ne oluyor? Top öyle kaldı. Heh. Tamam, ne olacak? Ne olacak? Ne olacak? Aha, gitti çocuk. Allah. İki kişi kaldılar. <clears throat> Ne kadar pro la şu yeşilli arkadaşlar. Allah. Allah, ne oluyor? Aha, yeşilli kazandı. Oğlum bu Rugar 2'dir kazanıyor lan. Ne kadar pro. Şu çocuk kazanıyor durmadan he. 4 takım diyeceğim ben. <laughs> 4 takım 5. La klasik diyorlar gene ya. Neyse bari 2 takım diyeyim şunu. La bak gene oyun almazsanız beni kızarım he. La 2 takım. <laughs> La beni gene almadılar. Bu nedir ya? Beni oyuna almıyorlar ama. Of ya, beni niye oyuna almıyorlar? Böyle bir haksızlık yoktur ya valla. İşte hile bu arkadaşlar. Beni oyuna almıyorlar. Hep oluyor bu bende ya. Bir tek beni almıyorlar. Bir daha bekleyeceğiz ya. Bir daha almazlarsa valla ben bu oyundan <laughs> çıkacağım. Kadar gıcık bir oyunmuş bu ya. Güzel de değilmiş. Ben sevmedim oyunu. Neyse. La siz ne ara öldünüz? Beni oyuna almıyor bu gerizekalı bilgisayar. Neyse. Allah gitti çocuk. La bir daha bu oyunu oynamayacağım. La beni <laughs> bir daha almaz. Oynama süreleri. Aha, bir şey gelmiş. La 2 dakika var daha kardeşim ya. 90 coins için. Neyse. Kodlarda bir şey yok arkadaşlar. Bilgide buraya basmıştık zaten. Neyse yani sıkılınca bambaşka bir şeyleri kurcalıyor M.Ç.U arkadaş. Allah! La M.Ç.U uçma la. Dur. Ne kadar prolar varmış la oyunda. Onun değişik karakterleri de. Premium karakterler yapıyorlar bir de. Premiumlara gıcık oluyorum. Hakikaten he. Böyle bir şey yok. Allah la uçma M.Ç.U ya. Atlayalım şuraya da. Allah. Vallahi yetenekli bu M.Ç.U da. Allah nasıl yaptın sen karakterini? Kardeşim seni iteyim mi buradan? Ronaldo. La bu Türkmüş. <laughs> Ronaldo arkadaşlar. Neyse. Bu ne yapıyor la? Sen ne yapıyorsun? Kardeşim bana bir söyler misin?
Ding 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 ding. Haydi yaparsın, haydi yaparsın.
Allah'ım ya. Aha iki kişi kal. La bu Rugar'dan bıktım la.
Ay evet, Rugar kazandı.
Neyse bir daha yap. Klasik seçme. Klasik seçmeyin. La klasikten bıktım artık la. Seçmeyin klasiği ya. Küfür yok hocam diyor. GG yazıyor. Şu rüzgar. Rüzgar yazıyor. La beni oyun almıyorlar. Neyse arkadaşlar, sağdan soldan çıkan videoları izlemeyi unutmayın. Bay bay. Harika M.Ç. Bir daha bu oyuna girmeyeceğim.